Arkadaşlar merhaba. Bu videoda biraz yargı konusuna giriş yapacağız arkadaşlar. Başlamadan önce size şunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi anlatacaklarım arasında şöyle düşünebilirsiniz. Hocam o kadar bilgi var. Yani tutup da bunları neden sorsunlar diyebilirsiniz. Ama emin olun arkadaşlar, soracaklar. Çünkü yani başvuran o kadar çok aday var ki nasıl eleyecekler başka? Yani mutlaka bir yerden bir şekilde böyle bilmemenizi sağlayarak veya işte tavrınızı o, o mülakattaki tavrınızı değiştirerek bir şekilde biraz da psikolojinize e, psikolojiniz üzerine oynayarak sizi elemeye çalışacaklar arkadaşlar. O yüzden hani bunu sormazlar demeyelim lütfen. E, şöyle bir bakın çıkmış sorulara, yani şaşıracaksınız. O yüzden bunu sormazlar ya onu sorarlar, bunu sor. Bunu biz bilmiyoruz arkadaşlar. Bunun için bilmemiz gereken noktalara değineceğiz. Kısa ve öz şekilde arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Yargıtay'dan bahsedelim arkadaşlar. Yargıtay Başkanı öncelikle kimdir? Bunu bilelim. Eski Yargıtay Başkanı İsmail Rüştü Ciritli yaş haddinden emekli oldu. Yeni Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca olmuştur arkadaşlar. Üyelerini H S K seçer on iki yıllığına. Bir kimse iki defa Yargıtay üyesi seçilemez. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekili Yargıtay Genel Kurulu'nun kendi üyeleri arasından gizli oyla belirleyeceği beşer aday arasından Cumhurbaşkanlığı tarafından dört yıl için seçilir. Süresi biten yeniden seçilebilir. Yani Yargıtay üyesinin süresi bittiyse ikinci defa seçilemiyor ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekili Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyor. Süresi biten yeniden seçilebiliyor. Bu ayrıma dikkat edelim. Danıştay'a bakalım arkadaşlar. Şu anki Danıştay Başkanı Zeki Yiğit. Bu isimler önemli arkadaşlar. Üyelerinin dörtte birini Cumhurbaşkanı, kalan dörtte üçünü H S K seçer. Bakın H S K seçer, meclis değil. Üyeler on iki yıllığına seçilirler. Bir kimse iki defa Danıştay üyesi seçilemez. H S K'ya bakalım. Geçen videoda H S K'ya biraz değinmiştik ama gene bakalım. H S K üye sayısı on üçtür. Üyelerinin yedisini T B M M, dördünü Cumhurbaşkanı seçer. Görev süreleri dört yıldır arkadaşlar. Unutmayalım. Süresi biten bir kez daha seçilebilir. Peki Cumhurbaşkanı H S K'ya nasıl üye seçiyor bakalım. üç üyeyi birinci sınıf adli yargı hakim ve savcıları arasından, bir üyeyi ise idari yargı hakim ve savcıları arasından seçiyor arkadaşlar. T B M M nasıl seçiyormuş ona bakalım. üç üyeyi Yargıtay üyeleri arasından, bir üyeyi Danıştay üyeleri arasından, geri kalan üç üyeyi de nitelikleri kanunda belirtilen yükseköğretim kurumlarının hukuk dallarında görev yapan öğretim üyeleriyle avukatlar arasından seçer.
Kurul üyeliği seçimi üyelerin görev süresinin dolmasından önceki otuz gün içinde yapılır. Kaç gün içerisinde yapılıyormuş kurul üyeliği? Üyelerinin görev sürelerinin dolmasından önceki otuz gün içinde. Kurulun daire sayısı üç, üçtü önceden arkadaşlar, ikiye düşürülmüştür. H S K'dan bahsediyoruz bu arada. Şimdi Türk yargı sistemine bir bakalım arkadaşlar. Şu şekilde yargı kolları diye başlık atıyoruz. Ayıralım. Anayasa yargısı, adli yargı, idari yargı ve uyuşmazlık yargı diye dört ana başlıkta inceleyebiliriz. Anayasa yargısı bildiğiniz üzere AnayasaMahkemesi. Adli yargı, burası önemli arkadaşlar. Adli yargı da kendi içinde ilk derece ve yüksek mahkeme diye ayrılıyor. Bize şöyle bir soru gelebilir. Bir önceki mülakatlarda arkadaşımın birine sormuşlardı. Adli yargı ilk derece mahkemeleri nelerdir? O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi ilk derece mahkemesi ve yüksek mahkeme diye ayrılıyor. Yüksek mahkeme, adli yargıdaki yüksek mahkeme Yargıtay'dır. İlk derece mahkemeleri de kendi arasında hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemeleri diye ayrılıyor. Hukuk mahkemeleri Sulh Hukuk Mahkemesi, Asliye Hukuk Mahkemesi, Aile Hukuk Mahkemesi, İş Hukuku Mahkemesi, Ticaret Mahkemesi, Ceza Mahkemeleri de Ağır Ceza Mahkemesi, Asliye Ceza Mahkemesi, Trafik Mahkemesi ve Çocuk Mahkemesi diye. İdari yargıya bakalım arkadaşlar. İdari yargı ilk derece mahkemesi ve yüksek mahkeme diye ayrılıyor. Bir de ikinci derece mahkemesi var idari yargıda. İlk derece mahkemeleri idare mahkemesi ve vergi mahkemeleri. İkinci derece mahkemeleri bölge idare mahkemesi, yüksek mahkeme Danıştay. Hemen size bir soru arkadaşlar. Adli yargı mahkemesinde yüksek adli yargıdaki yüksek mahkeme hangisidir? Yargıtay, idare yargıdaki yüksek mahkeme Danıştay. Bu ikisini karıştırmayalım arkadaşlar. Bir de son olarak uyuşmazlık yargısı var. Ona da uyuşmazlık mahkemesi bakıyor arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda biraz e, anayasaya uygunluk denetiminden, somut ve soyut norm, norm denetiminden bahsedeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar biz ayırt etmeyeceğiz. Yani biz eğer buna hedef koyduysak kendimize, ya onu sormazlar, bunu sormazlar demememiz lazım. Bir şekilde biz e, ne kadar kendimize katkı sağlarsak arkadaşlar, mülakatta da işimiz rast giderse bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır rakiplerimizin önüne geçiyoruz. Hiçbir şeyi ayırt etmeyelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.